Evet arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte sizlerle birlikte e, bebek tanıtıyoruz.
Ne yapıyoruz? Değiştirdik. Yer değiştirdik. Ee, evet, bebek tanıtıyoruz.
Bu gözleri şey cin olabilir.
Zeynep.
Belki.
Ay bu da bu da. Ay Zeynep kolun, kolun Zeynep kolun. Zeynep, Zeynep arkadaşlar. Ay Zeynep, Zeynep iyi misin? Zeynep. Zeynep. Zeynep iyi misin Zeynep? Zeynep. Zeynep. Ah Zeynep iyi misin? Zeynep. Ay videoyu kapatacağım videoyu videoyu. Zeynep iyi misin? İyi misin Zeynep?
Ya
Ya krem mrem götüreyim. Hemen videoyu da kapatamamışım. İyi misin Zeynep? At şunu da.
ya krem var. Neden krem sürüyorsun?
<laughs> O da doğru. Zeynep iyi misin? İyi misin Zeynep?
Hayır.
İyisin evet. Zeynep iyi misin? Bir de ben Zeynep iyi misin diye soruyorum.